Bir gün karşılaşırız demiştim sana. Hiç ummadığın bir anda birbirimizi unuttuğumuzu sandığımız bir vakitte, bir sokak başında. Sen gözlerinde yaşlar, ben saçlarımda aklar, bir sokak başında. Sonra anılar birikiyor heybemizde, avuçlarımıza sığmıyor, yüreklerimizi sızlatıyor, yakıyor, kül ediyor, mahvediyor. O genç toy çağlarımız diziliyor film şeridi gibi karşımıza. O ellerini ilk tuttuğum an, verdiğimiz sözler, ettiğimiz yeminler, hiç ayrılmayacağız sandığımız o deli çağlar. Demiştim sana bir gün karşılaşırız. Benim gözlerimde iki damla yaş, senin kaçamak bakışlarında telaş. Arkamızı dönüp gidiyoruz işte, hiç tanımamış gibi bir sokak başında.